Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayar tanıtımı yapacağız. Biliyorsunuz ki korona diyorum ya. <laughs>
Sakin ol Yusuf. Bayağı ara verdik. Çok heyecanlısın. Tane tane konuş bence.
Şimdi de ara verdiğimiz... Ama ben niye konuşamıyorum?
Konuşursun oğlum. Niye konuşamıyorsun? Konuşursun. Biz ne yapacaktık şimdi oğlum?
Bilgisayar tanıtacaktık.
Ha, şimdi oldu.
Arkadaşlar biz çok bir süre ayrıldık çünkü içeride gördüğünüz şey efsane bir oyuncu bilgisayarı. Daha bir saatlik arkadaşlar.
Bir saatlik ama sanki bir açıp denedin onu.
Evet, bir kere denedim.
Bana mı öyle geldi?
Hem 2 milisaniye daha hızlı arkadaşlar.
2 milisaniye mi?
Yani şöyle bakın.
Ben çok anlamıyorum senin söylediklerinden ama.
Yani şöyle 2 saniye adam beni gördü. Adam beni görüyor ya, ben onu 2 saniye daha önce görüyorum.
Vay, peki bu kasadan mı kaynaklanıyor yoksa monitörden mi kaynaklanıyor?
Monitörden 144 Hz ya. İsterseniz yavaştan geçelim.
Ben de merak etmeye başladım açıkçası. Hadi gidelim ya. Merak ettim. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, benim yeni bilgisayarım bu.
Wow, sandalyeyi çek de bir. Sandalyeyi çek de bir bilgisayarı görelim. Wow.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bunu hiç ama hiç beklemiyorum. Ben babamdan ışıksız bir küçük kadar monitör bekliyordum ama babam gelmiş dev gibi monitör almış, kör ekran. Ve şimdi arkadaşlar
Utandırıyorsun beni Yusuf. Yani biliyorsun senden bazı sözler aldım.
ben baba bak, ben de bazı sözler verdim babam, dedim ki baba bak ben hem akıllı olacağım hem İrfan Koleji'ni kazanacağım dedim. Ben içimden o sınavdan çok streslendim ama %60 burs aldım.
Bravo. Seni tebrik ediyorum.
Yani yarı yarıya düşürdüm fiyatı.
Seni tebrik ediyorum. İnşallah bu sene okulu birincilikle bitireceksin mi?
Bitireceğim.
Yoksa Zula'yı mı birincilikle bitireceksin?
Okul daha önce.
Hangisini bitireceksin acaba?
Okul.
Kameraya bakıp söyler misin?
Okul.
Okulu bitireceksin. İyi, görüşeceğiz. Bu videoların devamı gelecek. Ve inanıyorum ki İrfan Koleji'ni birincilikle bitireceksin. Hadi bize bilgisayarını tanıt. Önce kasadan başlayalım.
Öyle kasa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane Cyber kasam var.
Hı hı.
Böyle renk değiştirebiliyoruz. 16 GB RAM'i var. 4 GB'lık anakartı var.
Güzel.
Sonra <laughs> içinde kalp atışı var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Nerede kalp atışı ben göremiyorum.
Burada.
Wow. Güzel, efsane, değişik bir şey. Bu hoş gözüküyor.
Evet. Evet.
Başka bir özelliği var mı kasanın?
Yok.
Bu kadar.
Evet.
Tamam. Monitörde ne özellikler var?
Şimdi monitör arkadaşlar en sevilen şey. Anlatsam anlatsam doyamazlar baba ya.
Sen yine de anlat.
Şimdi bir tane 144 Hz oyuncu monitörümüz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Güzel.
144 Hz oyuncu monitörüm.
Hı hı.
Bunun içinde 2 milisaniye hızı var.
2 milisaniye derken?
Yani adamlar görüyor.
Evet.
Ben onları 2 saniye daha önceden görüyorum arkadaşlar.
Ulan nasıl bir şey almışım sana be? Ya 2 saniye daha şanslı mısın o insanlardan?
Aynen. Ama hiç artı altı olmadığı için oyunda. <laughs> Yani adam artı altı.
Ne olmadığı için? Yusuf, bu terimlere ben bir türlü alışamadım ya. Artı 6, 2 milim hertz falan. Neyse.
Gördün yani kör ekran bir monitör yani şu.
Evet.
Yani bu kör ekran niye diyorum? Çünkü arkadaşlar bak gittikçe yamuluyor. Gördüğünüz gibi. Buna kör ekran deniliyor. Televizyon gibi şey.
Güzel. Çok güzel.
Bir televizyonuma bakın. Bu babamın benim değil.
Bakıyoruz.
Bir de buna bakın arkadaşlar.
Babamın derken biliyorsun ben bunları derslerini televizyondan yakından çok izleme diye bilgisayardan televizyonu bağladık.
Evet. Şöyle işte izliyorum. Şöyle izliyorum. Öyle yazıyorum, izliyorum.
Süper. Tamam, konuyu dağıtmayalım. Devam edelim. Monitörün de gerçekten güzelmiş. Şöyle yakın çekim alacağım. Şeye bakıyorum. Klavyeye bakıyorum. Işıklar yanıyor.
Evet. Bu da Rampage ışıklı bir klavyemiz. Baba istersen ışıkları gösterelim.
Bunda da değişik değişik yanıyor mu yoksa?
Evet bak şimdi bir tane bu modumuz var.
Tamam.
Bir bu modumuz var. Sonra geçmedi.
Hyper Plus diyor. Bu ne?
Bu klavyenin markası.
Anladım. Markası. Çok güzel.
Rampage'in işte bir tane küçük bir tane markası.
Güzel.
Burada daha çok renk var baba mesela bak.
Hı.
Benden daha hızlı çıktı. Bir tane böyle renksiz, ay renkli hiç değişmeyen var.
Süper.
Bir tane de bu var. Bak yanda bir yer yanıyor arkadaşlar. Bir tane bundan var bakın. Düz çubuk gibi geçiyor bak.
Güzel. Devam edelim diğer parçalara da. Mouse'un da sanki böyle ışıklı bir mouse.
Burada bir tane, evet. Arkadaşlar şundan bak bu maviyle bu kırmızı oyun şeyi, bu sarı pembeyle yeşil de iş şeyi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu büyük insanlar kullanıyor.
Güzel. Kulaklıkta da ışık var. Yusuf sanki var ya uzay mekiği almışım sana.
Kulaklık Rampage Pulsar. Baksana baba, Rampage Pulsar.
Her şeyde ışık var yani.
Baksana mikrofonda bile ucunda.
Çok güzel vallahi. Harika. Çok güzel.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.